Tamam sen dur. Yok yani.
Dua oku Muzaffer.
Dua okuyoruz.
Tamam kardeşim.
Hak.
Sesli mi okuyayım kardeşim?
Sessiz oku.
Elhamdülillah.
Muzaffer bağırarak oku.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Bütün ölmüşlerimizin ruhuna gitsin.
Amin.
Yeter ya. Geliyor.
Şahin kim geliyor?
Dua okuyayım mı kardeşim?
Muzaffer devam et.
Subhaneke Allahümme ve hamdike ve tebareke esmike ve teala ceddike ve celle senâike.
Ha, farklı dua oku.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Ve iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim.
Muzaffer.
Sıratal lezîne efendim.
Muzaffer.
Efendim Şahin.
Sen.
Efendim?
Sen cenabetsin. Sana geliyorlar.
Değilim.
Cenabetmisin?
Değilim abi.
<laughs> Şahin. Emin misin?
Vallahi değilim ya.
Ben de değilim.
Hadi sen cenabetsin.
Değilim.
Zafer. Git gusül abdesti al da.
Alayım mı? Sıcak su var mı?
Al bence. Var var. Var var.
Abdest alayım mı kardeşim?
Otur otur. Zaten alacaksın.
Alsın mı Şahin lazımsa?
Yukarıda birileri var.
Burada alsın.
Burada şey yok mu? Sıcak su yok mu?
Var var. Sen burada alsın kardeşim.
Abdest alayım mı kardeşim? He? Kardeşim abdest alayım mı? Korkutma beni bak.
Tamam sakin. Şahin sakin.
Kardeşim.